Canlarım benim selamlar. Yine bir Ankara etkinliği ve yine ben. Aslında bu sefer sadece ben değil, VIP Fizik Kemal Hoca ve Kenan Kara ile beraber yarın saat 2'de KR Ders Kütüphane'de 10 numara 5 yıldız çok güzel bir etkinliğimiz olacak. Arkadaşlar tanışmadıklarımızla tanışacağız. Tanıştıklarımızla hasret gidereceğiz. Hem YKS sürecine dair konuşacağız. Hem aklınıza takılan her şeye cevap bulmaya çalışacağız. Bu etkinlikleri çok seviyorum çünkü öğrencilerimizle sizlerle böyle göz göze oluyoruz. Ve o samimiyet gerçekten hakikaten yansıyor yani. Çok böyle faydalı da sohbetler çıkıyor. Çok güzel tespitler ortaya çıkıyor. Bu yönüyle çok etkileşimli bir etkinlik olması sebebiyle öğrencilerimi gerçekten gelme ihtimali, gelme durumu olan arkadaşlarımı bekliyorum. Onun dışında bir kitap imza etkinliğimiz de hemen peşine olacak arkadaşlar. Bütün organizasyonu sağ olsunlar KR Ders Kütüphane ekibi yapıyorlar. Buraya organizasyon için numarayı bırakıyorum, ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.